Merhaba, bugün dersimizde pasif taşıma, difüzyon ve ozmoz deneyi, aktif taşıma, endositoz, egzositoz, canlılık ve organizasyon konularını ele alacağız. Hücre zarından madde geçişleri. Hücre zarı, hücreyi çevreleyen, koruyan, hücreye yapısal destek sağlayan ve hücre içindeki maddelerin dengesini sağlayan temel hücre bileşenidir. Hücre zarının yapısında çift katman halinde dizilmiş fosfolipitler yer alır. Fosfolipitler sulu ortamlarda hidrofobik kuyruk kısımlarının su ile temasını en aza indirecek şekilde ve hidrofilik baş kısımlarının su ile teması en fazla olacak şekilde konumlanır. Çift katlı lipid tabakasından oluşan hücre zarı suyu sevmeyen özelliklerinden dolayı maddelerin geçişine önemli sınırlandırmalar getirir. Genel olarak küçük, yüksüz moleküller ile yağ yapılı ya da yağda çözünen maddeler zardan kolaylıkla geçer. Fakat büyük, yüklü veya suda çözünen maddelerin zardan geçişi için yardımcı yapılara ihtiyaç vardır. Bu yapılar zarın içine konumlanan, iç ve dış yüzeyi ile temas halinde olan taşıma ve kanal proteinleridir. Hücrelerde enerji üretimi ve yapısal bileşenlerin sentezi için gerekli moleküller dışarıdan alınır. Hücre zarı besin maddelerinin hücre içine alınmasını düzenler. Metabolik süreçler sonucunda oluşan atık ürünlerin hücreden dışarı atılmasını sağlayarak hücrenin iç dengesini korur. Beslenme ve atık yönetiminin yanı sıra hücrelerde iletişimin sağlanması ve iç ortamın düzenlenmesi gibi önemli görevleri yerine getirir. Bu nedenle sağlıklı hücrelerde zar aracılığıyla madde geçişleri düzenli olarak gerçekleşir. Hücre zarının çevrelediği sitoplazmada çözünen maddelerin dengesi hassas bir şekilde kontrol edilir. Bu hassas denge hücre zarının seçici geçirgenlik özelliğiyle sağlanır. Hücre zarından madde geçişi zarın yapısında bulunan lipid, protein ve karbohidratların karmaşık etkileşimleriyle kontrol edilir. Hücre zarından madde geçişleri süreçte enerji gerektirmeyen yani pasif ve enerji gerektiren yani aktif taşıma şeklinde ikiye ayrılır. Pasif taşıma. Pasif taşıma, maddelerin hareket etmek için enerjiye ihtiyaç duymadığı bir geçiş türüdür. Maddelerin doğal emilimi yoğun miktarda bulundukları noktadan daha az miktarda bulundukları noktaya gitme yönündedir.
Pasif taşımada küçük moleküllerin hareketi hücrenin içinden dışına ya da dışından içine doğru yoğunluk farkına bağlı olarak çift yönlü gerçekleşebilir. Bu olay iki ortamın yoğunluğu eşitleninceye kadar devam eder. Yoğunluk eşitlenince sistem dengeye ulaşır. Çözünen moleküller her iki yöne doğru eşit hızda zardan geçmeyi sürdürürler. Enerjiye ihtiyaç duyulmadığı için pasif taşıma canlı ve cansız ortamlarda gerçekleşebilir. Pasif taşımanın difüzyon ve ozmoz olmak üzere iki çeşidi vardır. Moleküllerin yoğun miktarda bulundukları ortamdan az miktarda bulundukları ortama enerji harcamadan gerçekleştirdiği geçiş difüzyon olarak tanımlanır. Bu yayılma süreci sıvı ve gaz gibi çeşitli ortamlarda kendiliğinden gerçekleşir. Hücre zarının seçici geçirgenliği küçük ve yüksüz moleküllerin difüzyon ile hücreye girişine ve hücreden çıkışına izin verir. Fakat nispeten büyük ve yüklü moleküllerin biyolojik zarlardan geçişini sınırlandırır. Hücre zarından madde geçişi molekülün yağda çözünürlük özelliğiyle doğrudan ilişkilidir. Yağda çözünen maddeler A, D, E, K vitaminleri gibi hücre zarından difüzyon yoluyla kolaylıkla geçerken, suda çözünen maddeler B ve C vitamini gibi başka bir yardımcı yapı olmadan hücre zarından geçemez. Yağda çözülmeyen amino asit, glikoz gibi moleküller ve kalsiyum, magnezyum, potasyum, klor gibi yüklü küçük moleküller fosfolipid tabakadan kendi kendine geçemez. Bu ve benzeri moleküllerin hücre zarından difüzyonla geçişlerine bazı taşıyıcı ve kanal proteinler aracılık eder. Ozmoz, çözücünün yarı geçirgen bir zardan çözünen madde miktarı az olan bölgeden çözünen madde miktarı çok olan bölgeye hareketidir. Biyolojik sistemlerde çözücü genellikle su olduğu için ozmoz suyun hareketi olarak da bilinir. Ozmozun biyolojik tanımı suyun seçici geçirgen zardan difüzyonudur. Hücre zarı veya benzeri bir yapı üzerinde madde geçişi gerçekleşirken suda çözünen büyük moleküllerin geçişi kısıtlanır. Ancak zar suyun geçişine izin verir. Bunun sonucunda su az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru hareket eder. Hücre zarlarından suyun doğrudan geçişi suyun polar bir molekül olması nedeniyle oldukça sınırlıdır. Canlı hücrelerin zar yapısında bulunan kanal proteinleri suyun zarlar arasında hızla hareket etmesini sağlar.
Suyun az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçişi yani ozmoz bir süre sonra dengelenir. Denge durumunda başlangıçta madde yoğunluğu fazla olan bölgedeki suyun zara yapmış olduğu kuvvet ozmotik basınç olarak adlandırılır. Çözünmüş maddeler nedeniyle bir çözeltinin su alma isteği arttıkça ozmoz olayının gerçekleşmesi için gerekli güç miktarı da artar. Bu emiş gücü ozmotik basınca eşittir. Kolonya ve parfüm kokusunun odanın her tarafında hissedilmesi, sıcak suda tek kullanımlık poşet çayın bardağın tamamına yayılması, bir bardak suya damlatılan boyanın tüm suyu renklendirmesi, ateş yakıldığında dumanın atmosfere yayılması, maddelerin yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru hareketine günlük yaşamdan verilebilecek örneklerdir. Salataya tuz döküldüğünde sebzelerin yüzeyinde tuzlu bir yapı oluşur. Tuz hipertonik bir ortam oluşturmaktadır. Bu nedenle su hipotonik ortamdan hipertonik ortama doğru ozmoz yoluyla hareket edecektir. Su kaybı nedeniyle salata sulanmaya başlayacaktır. Bu süreçte difüzyon olayı da etkilidir. Tuz molekülleri yüksek konsantrasyonlu bölgeden düşük konsantrasyonlu bölgeye yani sebzelerin iç kısmına doğru hareket eder. Bu hareketle tuz sebzelerin yüzeyine ve iç kısımlarına yayılır. Salataya tuz eklenmesiyle gerçekleşen kimyasal ve fiziksel değişikliklerin nedeni suyun ve küçük moleküllerin hareketidir. Difüzyon ve ozmoz deneyi. Hücre içindeki sıvı kısmın madde konsantrasyonu ile eş içeriğe sahip çözeltiler izotonik çözelti olarak adlandırılır. İzotonik çözelti içerisine koyulan bir hücrenin içindeki ve dışındaki çözücü konsantrasyonları dengede olduğundan hücreye net su geçişi olmaz. İzotonik çözeltiler özellikle tıbbi uygulamalarda yaygın olarak kullanılır. Çözünmüş madde yoğunluğu hücre sitoplazması yoğunluğundan fazla olan çözeltilere ise hipertonik çözelti adı verilir. Hipertonik çözelti içerisine koyulan bir hücrede suyun geçiş yönü su oranı az olan çözeltiye doğrudur. Bu nedenle hipertonik bir ortamda bulunan hücrelerde su çıkışı gerçekleşir. Hücre sitoplazmasına kıyasla çözünmüş madde yoğunluğu daha az olan çözeltilere ise hipotonik çözelti adı verilmektedir.
Hipertonik bir ortamda bulunan hücrelerde su çıkışı gerçekleşir. Hücrenin bu şekilde su kaybetmesine plazmoliz adı verilir. Plazmoliz hücrelerin büzüşmesine sebep olur. Plazmolize uğramış bir hücre hipotonik bir çözeltiye koyulduğunda dış ortamdan su alarak eski durumuna döner. Bu olaya deplazmoliz adı verilir. Normal bir hücre hipotonik bir çözeltiye konduğunda ise hücre su alarak şişer ve hücrenin hacmi artar. Artan hücre sitoplazması da hücre çeperine içeriden basınç uygular. Bu basınç turgor basıncı olarak nitelendirilir. Bitki hücrelerinde bulunan duvar, hücre zarının turgor basıncı ile parçalanmasını engeller. Bitkilerin yapraklarındaki stomaların açılıp kapanması, küstüm otunda yaprakların ve böcekçil bitkilerde kapanların hareketi, otsu bitkilerde dikliğin sağlanması gibi olaylar turgor basıncının etkisiyle gerçekleşir. Uzun süre susuz kalan bitki hücrelerinde turgor basıncı azalır ve bitkilerin yaprakları ile çiçekleri solar. Hayvan hücrelerinde hücre duvarı bulunmadığından turgor basıncının artmasıyla hücreler patlayabilir. Aktif taşıma. Difüzyon ve ozmoz, maddelerin hücre içine veya dışına geçişini enerji harcamadan sağlayan ve hücre zarının iki tarafındaki yoğunluk farkı sebebiyle doğal olarak devam eden süreçlerdir. Ancak hücrelerin yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi için bazen maddelerin düşük yoğunluklu bölgeden yüksek yoğunluklu bölgeye taşınması gerekir. Aktif taşıma olarak adlandırılan bu süreçte enerji kullanılır. Aktif taşımada hücre zarına yerleşik protein yapılı bir pompa, A T P molekülünde depolanan enerjiyi moleküllerin konsantrasyon farkına karşı taşınması için kullanır. Aktif taşımada hem A T P harcandığı için hem de enzim gibi çalışan protein yapılı pompalar kullanıldığından süreç sadece canlı hücrelerde gerçekleşebilir. Sinir sisteminden gelen bilgilerin iletimi, bağırsak epitelinden besin moleküllerinin emilimi, böbrekten süzülen yararlı moleküllerin kan dolaşımına geri emilimi gibi olaylar aktif taşımayla gerçekleşir. Sinir hücrelerinin çalışması ve mide asitliğinin oluşturulması için bu hücrelerdeki iyon pompalarının sürekli olarak çalışması gereklidir.
Dinlenme halinde insan vücudunun harcadığı enerjinin önemli bir bölümü bu pompaların çalıştırılması ve aktif taşıma süreçleri için kullanılır. Hücreler için gerekli bazı moleküller hücre zarından pasif ya da aktif taşıma yöntemleriyle taşınamayacak kadar büyüktür. Bu durumda moleküller ve çok daha büyük yapılar endositoz ve egzositoz adı verilen mekanizmalar aracılığıyla taşınır. Endositoz. Endositoz, hücre zarından ve kanal proteinlerinden geçemeyecek kadar büyük olan maddelerin hücre zarından içeri doğru oluşan cepler yardımıyla hücre içine alınmasıdır. Maddelerin taşınım yönü yoğunluk farkına bağlı değildir. Enzimlerin kullanıldığı bu olay sırasında A T P harcanır. Endositoz sırasında hücre zarının bir kısmı içeri alınan maddeyi çevreleyip hücre içerisine girdiği için hücre zarının yüzey alanı küçülmektedir. Bitki hücresi gibi hücre duvarı bulunan canlılarda endositoz gerçekleşmez. Tek hücreli protistlerden amipin beslenmesi endositoz yoluyla gerçekleşir. Egzositoz. Egzositoz, hücrelerin kanal proteinlerinin içinden geçemeyecek kadar büyük molekülleri hücre dışına çıkarmak için kullandıkları bir taşıma mekanizmasıdır. Bu süreç hücre zarı ile veziküllerin yani keseciklerin birleşmesini ve içeriklerin hücre dışına salınmasını kapsar. Hücrede üretilen proteinlerin hücre dışına salgılanması, protein yapılı hormonların kana verilmesi, hücresel atıkların uzaklaştırılması gibi süreçlerde kullanılır. Egzositoz sürecinde maddelerin dışarı atılmasında görev alan zarlı yapı hücre zarı ile birleştiğinden hücre zarının yüzey alanı büyümektedir. Sonuç olarak hücre zarından madde geçişleri hücrelerin iç ve dış ortamlarının dengesini korumak için özelleşen farklı mekanizmalar ile gerçekleşir. Enerji kullanılmayan difüzyon ve ozmoz gibi süreçlerde maddeler yoğunluk farkına bağlı olarak taşınır. Ancak enerji kullanılan geçişlerde maddelerin konsantrasyon farkına rağmen taşınma gerçekleşir. Canlılık ve organizasyon. Canlıların yaşamsal faaliyetlerini belirli bir sistem içerisinde gerçekleştirmesine organizasyon denir. Canlılardaki organizasyon atom ve molekülden başlar. Hücrenin alt bileşenlerinin oluşturulması ve bunların farklı görevlere üstlenmesiyle gerçekleşir. Tek hücreli canlılarda yapısal organizasyon hücre seviyesine kadardır. Çok hücreli canlılarda ise belirli bir görevi yapmak üzere farklı yapıların organizasyonu görülür.
Yeryüzündeki canlı ve cansız varlıklar belirli bir organizasyon akışı içerisinde etkileşim halindedir. Bu etkileşim organizasyonu en küçük birim olan bireylerden başlayarak daha büyük ekolojik yapılara kadar devam eder. Tüm canlılar gibi insan vücudu da yapısal ve işlevsel organizasyonlara sahiptir. Hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek sistemleri, sistemler bir araya gelerek organizmayı oluşturur. Hücre düzeyindeki organizasyon atomlardan ve moleküllerden başlayarak hücrelerin yapı taşlarını oluşturur ve daha büyük yapılara kadar uzanan bir düzende devam eder. Hücre organizasyonunun en temel birimi atomdur. Atomlar kimyasal bağlarla birleşerek molekülleri, moleküller ise daha büyük karmaşık yapılar olan makromolekülleri meydana getirir. Makromoleküller çok sayıda atom veya atom gruplarından oluşan büyük moleküllerdir. Proteinler, nükleik asitler, polisakkaritler bu gruba girer. Makromoleküller hücre içindeki belirli işlevleri yerine getiren organelleri oluşturur. Örneğin mitokondri enerji üretiminde, kloroplast fotosentezde, lizozom sindirimde, endoplazmik retikulum ise madde taşınmasında ve protein sentezinde görevlidir. Hücresel düzeyde verilen her basamak bir üst seviyenin yapı taşlarını ve biyolojik organizasyonun temelini oluşturur. Organizma düzeyinde organizasyonun ilk basamağı hücredir. Canlıların vücudundaki hücreler bulundukları yere ve görevlerine göre şekil ve büyüklük bakımından birbirinden farklı olabilir. Belirli bir görevi yerine getirmek üzere bir araya gelmiş aynı veya farklı özellikte hücrelerin oluşturduğu yapıya doku denir. Benzer işleve sahip dokuların birlikte organize olmaları sonucunda oluşturdukları özel bir fonksiyonu olan yapıya ise organ adı verilir. Örneğin mide birden fazla doku çeşidinin bir araya gelmesiyle oluşur. Ortak bir fonksiyon için birlikte çalışan organ gruplarıyla solunum, dolaşım, sindirim, boşaltım gibi sistemler, bu sistemlerin bir araya gelmesiyle ise organizma oluşur. Organizmayı oluşturan doku, organ ve sistemlerin uyum içinde çalışması ise canlıda homeostaziyi sağlar. Organizmanın canlılığını sağlıklı bir şekilde devam ettirebilmesi için homeostazi dengede olmalıdır.
Bazı canlılarda organizasyon basamakları bütüncül bir yapı arz etmeyebilir. Örneğin süngerler ve sölenterler basit, çok hücreli organizmalardır. Bu canlılar doku, organ, sistem organizasyonu açısından farklı özelliklere sahiptir. Süngerlerde gerçek doku ve organ oluşumu görülmez, ancak çeşitli görevleri yapmak için özelleşmiş farklı hücre tipleri bulunur. Bu canlılarda doku, organ ve sistem organizasyonu yoktur. Sölenterler ise gerçek dokulara sahip basit hayvan grubudur. Sinir ağı ve kas hücreleri gibi bazı basit doku ve organlara sahiptirler. Ancak bu canlılarda daha kompleks organizmalarda bulunan bazı organ ve sistemler bulunmaz. Biyosferde organizasyon seviyeleri bireysel organizmanın ötesine geçerek organizmalar ve onların çevreleri arasındaki karmaşık etkileşimleri de kapsar. Bu organizasyonda tek bir türe ait bireyler topluluğu, popülasyonları, farklı popülasyon toplulukları ise komüniteyi oluşturur. Komünite ve yaşadıkları çevre içerisindeki bütün varlıklar ekosistemi temsil eder. Örneğin bir tatlı su göleti ekosistemi balıklar, bitkiler, böcekler, mikroorganizmalar gibi organizmaları, ayrıca suyu, güneş ışığını, besinleri ve fiziksel çevreyi içerir. Ekosistem, gezegendeki tüm organizmaları ve cansız unsurları kapsar. Biyosfer, karasal ve sucul ortamları, ormanları, okyanusları, çayırları ve çölleri, atmosferi içerir.